Ankaragücü'nü yenen Galatasaray'da Belhanda ve Falcao'nun yokluğu takımı nasıl etkiledi?
Kötü etkiledi. Ee, şöyle söyleyeyim. Galatasaray'ın şampiyonluk sezonları ki çok uzak değil zaten. Şampiyonluk sezonlarında atan tutan meselesinde atandan ziyade Feghouli'yi konuşuyorduk forvet hattında. Tutan zaten Muslera. İyi bir kalecinin bir takım için ne demek olduğunun en güzel örneği Galatasaray. Muslera dönene kadar bu sancılar devam edecek. İsterse kimi oynatırsanız oynatın kalede hiç fark etmez. O forma rekabeti önemli değil.
Yine kritik bir hata neredeyse.
Evet. Her zaman oluyor Galatasaray'da bu iş ama ön tarafta Feghouli'nin yokluğunu bertaraf edebilecek bir durumu söz konusu değil Galatasaray'ın. Ne kadar genişlerse genişlesin kadrosu. Yani Emre Kılınç geldi iyi oynamasına rağmen, Babel döndü o da fena oynamıyor. Arda geldi şu bu ama hala Feghouli'ye ihtiyacı var gibi gözüküyor Galatasaray'ın. O yüzden de yönetimin artık tabii bilmiyorum Feghouli ile Belhanda'dan yapmaları gereken, yapmaları gereken demeyeyim, yapmaları istenen e, indirimi yapmadıktan sonra saha içi performansları nasıl değişecek bilmiyorum. Ama Fatih Terim'in şu Ankaragücü maçından sonra yaptığı kazandık ama açıklamasındaki o amanın üstünü çizmek istiyorsan Feghouli ve Belhanda oynar.
Maç öncesi de ilginç bir e, röportaj verdi. Yani e, iyi oyun ve kazanmak tabii ki istiyoruz ama bu bölümde sadece kazanmak da yeter.
Neden?
E, yani belli ki yine iki senedir benzer bir senaryo. Ocak ayındaki yapılacak transferlere kadar takım bir şekilde götürmek. Yani bu bir klasik haline aldı.
Ya Niko, Galatasaray'ın bu takımının iyi futbol oynaması için hala transfer dönemini mi konuşuyorlar hakikaten ya? Yani Galatasaray'ın bu kadrosu Taylan Antalyalı'nın, Etebo'nun, önlerinde yanlarında neyse Belhanda'nın, Feghouli, Arda, Emre Kılınç, Babel, Diagne, Falcao bunları saydığımız bir takımın ki bence Saracchi de iyi oynuyor.
Ben ona vurgu yap, şey yaptım. Saracchi takımın en iyisiydi bence.
En iyilerinden bir tanesi.
O da sıkıntı ya. Hücumda bu kadar Saracchi etkiliyse
Marcao Luyindama ne kadar zamandır beraber oynamaya devam ediyorlar? Artık bu oturmuş takımın iyi oynaması için biz devre arasındaki transfer dönemine bakıyoruz. Çok gerçekçi bir açıklama değil yani.
sanki bu yapıdan bir e, Fatih Hoca'ya bir teknik adamlık konusunda bir şey düşüyor.
Bu artık kötü futbolun Galatasaray'da bahanesi olmamalı. Ya bugün ama dün yorgunduk, öbür gün hakem. Abi Galatasaray iyi futbolu oynamıyor. Bunu da ligin en zayıf rakibine karşı konuşuyoruz.
Yani, yani tabii korona konusunda sıkıntılı geldi. Gerçi e, ideal on birinden bir veya iki oyuncu. Tam totalde sekiz eksiği vardı Ankaragücü'nün. Yani sahadaki takım öyle çok zayıf bir takım olduğunu söyleyemeyeceğim. Ama şey yani bir bütünlüğü yok Galatasaray'ın. Yani Saracchi maçın en iyisiyse hücum anlamında ve elinizde bu kadar hücum silahı varken onun bence bir sıkıntı olarak e, dikkat çekmesi gerekiyor sanki.
Bak artık bizde sistemli takımlar bekleme. Çünkü sistemli olabilmek için önce kulübün yönetiminin sistemli olması lazım. Düzenli ödemeler, büyük resimde oturmuş kadroyu bir iki dokunmuş falan. Transfer dönemi böyle geçer normalde. Artık bizim takımlarımız bireysel oyuncu performansları üzerinden maç kazanıyorlar ya da iyi futbol oynuyorlar. Galatasaray'da Fatih Hoca'nın yapması gereken iş bana göre bireysel oyuncu performanslarına dokunmak. Diagne ne yapıyor Galatasaray'da? Ne yapıyor yani? Bana bir anlatabilir misin?
Onu Babel'i konuştuğumuzda konuşacağım. Yani felaketti.
Hiçbir şey yapmıyor. Bunları kazanamazsanız, hani bunlardan iki üç tane de örnek vereyim. O zaman iyi oyunu da getiremeyeceksiniz.